Dur Erhan! Erhan dur!
Niye durduk komutanım?
Ulan Lazoğlu, aracı çatışmanın ortasına sokup çakallara yem mi olalım? Hadi!
Gelin ulan A K M'leri gelin!
Bu deli kim üsteğmenim?
Hasan komutanım, bizim Lazoğlu.
Durdurun lan şunları!
Bu çocuklar deliliğin hakkını tam veriyorlar Rıza. Zaten bu işler böyledir. Böyle olmasa bu işler zor yürür.
Açıkta durmayı sorarım sana Lazoğlu.
Bu çocuğun heykelini yaptırmak boynumuzun borcudur artık komutanım.
Ateş parçası bunlar. Böyle yiğitlik oldukça inşallah bu vatana Allah zeval yaşatmaz.
Görüşüm dar Yavuz üç. Çıkıyorum.
Başımıza iş açma Şahin!
Çıkıyorum ben Yavuz üç. Ulan.
Çıkma Yavuz yedi, sakın çıkma.
Bu uşak da bana benzemeye başladı. Delirdi bu uşak ha.
Emir dinlemiyor ki adamlar. Sanki kordonda gezmeye çıkıyor beyefendi.
Çocukları sen kışkırtıyorsun Celil.
Siz sinirlenmeyin komutanım. Ben şimdi kulağını çekerim.
Yerinde kal Celil. Ha Celil ha. Hem salkım veriyor hem de salkımı kendi yiyor.
Komutanım, Şahin heykelini yaptıracaksınız ya. Artık benim heykelimi de yaptırırsınız. He.
Bana bak Lazoğlu. Eğer o Fadime nine yine tutukluk yaparsa heykel yerine seni dikerim karakolun bahçesine. Sana cillop gibi silah verdik be. Hadi!
Boşuna uğraşma komutan. Hele bir görsen ki.
Arkadaşlarınızı koruyun.
Fasılasız ateş!
Başımızın belası askerler. Durdurun lan şunları. Yaklaştırmayın lan. Ne beklersin lan? Patlat şunları.